Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yemek videosuyla karşınızdayız. Bugün babamla birlikteyiz.
Ankara'dan oğlum gelmiş, doyuralım.
Vallahi bugün arkadaşlar sokak lezzetleri başlığı altında bir yiyecek katliamı yapacağız.
Ne bulursak yiyeceğiz.
Ne bulursak yiyeceğiz.
İzmir'in zaten çok ünlü yiyecekleri var. Onlardan başlayacağız. Alsancak, Kemeraltı, Karşıyaka Çarşı, Bostanlı.
Sen bir liste yaptın zaten herhalde bize.
Yaptım, yaptım kafamda.
Babam bayağı hazırlandı yani, beni doyurmak için büyük hazırlıklara girdi.
Evet, bekliyoruz. Para da biriktirdik.
Ha! <laughs> Bir kredi çekseydin.
Bankadan kredi çektim oğlum.
<laughs> O zaman arkadaşlar fazla uzatmayalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, videoda like atarsanız bana çok büyük destek olursunuz. Haydi o zaman yemeğe başlayalım. Arkadaşlar kumruyla başlıyoruz. İzmir bu arada bayağı sıcakmış.
Çok sıcak.
Kaç şu an kırk derece vardır ya. Perişan olduk şurada, bir yürüdük birazcık.
Evet.
O zaman sipariş verelim. Ne yiyorsun babacığım?
Bir tane kumru yerim ben.
Bir tane mi?
Ben çeşme yengen yerim.
Ben bir tane Çeşme yengen alayım. Bir tane İzmir yengen alayım. Bir tane bir tane süper İzmir yengen alayım. O kadar yeter ya.
Ben diyet kola içerim bir tane. Light.
Diyettesin galiba baba.
Ben diyetteyim harbiden. Harbiden diyetteyim lan.
<laughs>
<laughs> Senin yüzünden dokuz aydır yaptığım diyet bozuldu.
O zaman ben de bir tane diyet kol alayım. Ben de diyetteyim. Oo. Eyvallah.
Halbuki bir, bir tane olan benim.
Çok güzel duruyor yalnız ya arkadaşlar.
Abi İzmir'in kumrusu Şevki'deyiz.
Baksana.
Oğlum acıkmışız lan.
Ay.
Vallahi. Çok güzel değil mi?
Biliyorsunuz zaten benim kanalın konsepti yok gurme, onun tadı böyleymiş, bunun içinde şu varmış değil. Biz bulduğumuz her şeyi yiyeceğiz arkadaşlar.
Ben de yiyeceğim mi lan?
<laughs> Zaten yok işte elli yıllık bilmem ne falan değil. Bizim görevimiz yiyeceklerin hepsini yok etmek.
Oğlum gurme olsan daha ucuza gelirsin lan bana. En azından bir tane bir şey yersin. Aa tadı güzelmiş dersin. Bir sürü böyle on tane yemezsin.
Diyet kola çok önemli ama. Pardon.
Konseptimizi
<laughs> Buna şimdi yengen deniyor değil mi? Yengen, kumru aynı şey mi oluyor baba?
İçindekileri ızgaranın üzerinde tek tek pişiriyorlar. Sonra birleştiriyorlar. Tosttan farkı o. Tost, tabii.
Ha, birlikte pişmiyor, ayrı ayrı pişiyor.
To, tostun içine koyuyorsun. Tost makinesinde basıyorsun. Buna basılmıyor.
Bu video gözüktüğü gibi değil, bayağı büyük bu arada.
<laughs>
Sen ne zaman dönüyordun Ankara'ya?
Var birkaç günümde.
<laughs> Eyvah eyvah.
<laughs>
Al yavrum bak sucuk var.
Ben üçüncüye geçiyorum. Kumrucu bitti. Başka mekana geçelim.
Geçelim.
Geldik boyoza babacım.
Alsancak'ta boyoz yemeye geldik.
Alsancak'ta boyoz yemeye gelmişti arkadaşlar.
Zeynel'e geldik. Ben bir tane sade istiyorum.
Bir tane mi yiyeceksin?
Evet. <laughs> Bir tane yiyeceğim.
<laughs> Bir tane sade alayım benden. Bir tane labne alayım, bir tane de kıymalı alayım. Gömüyoruz.
Gömüyoruz.
Limonata da aldık.
İzmir'in meşhur boyozu.
Güzel güzel.
En güzel burası yapıyor.
Tam sokak lezzeti. Tam bak sokakta oturuyoruz.
Burayı herkes bilir. Zeynel'in fırını.
Hmm.
Bunların gevreği de çok güzeldir. Burada simit mimit dersin adamın kafasına kürekle vururlar. Gevrek.
Ha değil mi? Aynı şey aslında.
Tabii. Ha.
Yani hem sıcak var hem yiyoruz. Tansiyon şu anda bayram ediyor, partiliyor. Benim küçüklüğümü sormuşlar sana. Nasıldım küçükken baba?
Senin çocukluğun aslında normaldi. Boyun posun zaten uzundu. Ailede bizde herkes uzun.
Aha.
Ondan sonra ama senin ergenlikten sonra işte bu spora başlaman, bu kadar emek harcaman seni bu kaslı haline getirdi. Yoksa hani bu iş tamamen emek iş. Ben bunu sende gördüm. Sırf yemek yemek de değil iş yani. Bu işin yakıtı, motorları.
Bu şu an keyif.
Tabii.
Boyoz da bitirdik baba.
Geçmiş olsun.
O zaman şimdi sıradaki yere geçebiliriz.
Geçelim.
Bomba. Tabii ki de bomba.
Bomba. Buranın bombası Çelebi'deyiz bu arada.
Kuyruk da var yani.
Burada her çeşidi var.
Her çeşitten alacağız.
Hepsinden mi?
Hepsinden alacağız. Ne varsa.
Tuna'yı görünce insanlar panik yaptı. Bomba kalmayacak diye.
<laughs> Vallahi hiç bakmama gerek yok. Hepsinden var bize.
İkişer tane ver.
Hepsinden ikişer tane var. Vallahi başka bir YouTube kanalı olsa yok bomba neden yapılıyor, yok kaç yıllık böyle şöyle. Bizde yok öyle şeyler arkadaşlar.
Biz yiyoruz. Oğlum yemekten konuşamaz olduk lan.
Ama bu video böyle oluyor. Yemekten konuşamıyorsun. <laughs> Bu neymiş? Karamel.
Oh. Seninle beraber İzmir'i gezip yemek yeme fikri çok güzeldi. Ama uygulaması hiç güzel değil. Doymuyorsun oğlum. Ben doydum, patlayacağım, çatlayacağım yani.
Ge- Gezerken yemek de zor ama değil mi?
Çok zor. Hele bu sıcakta çok keyif.
Baksana şunun içine Antep fıstıklı. Bu nereymiş? Hmm.
<laughs>
Harbiden bomba gibi patladı. Hmm.
Senin kanalı izlemek başka bir şey, içinde olmak bambaşka bir şey. <laughs> İzlemeyi tercih ediyorum.
Kimi konuk aldıysam bir garip oluyor böyle.
Tabii oğlum.
<laughs>
Goril Faruk dışında herkes mutsuz ayrılıyor.
O da mutsuz ayrılıyor. <laughs>
Goril evladım kurtar beni goril.
Şunu söyleyebilirim, en güzeli klasiği. Bu da çok değişik. Pardon. Bomba tamam. Sıradaki yere geçelim.
Of.
Ama bir kahve içelim arada, bir kendimize getirsin.
Kahve içelim.
Bir de karıştıracağız biz daha neler. Kokoreçler, söğüşler, bir sürü şey var. Çok tatlı bu ya. Baksana bir şuna. Babacım neredeyiz?
Kahveciler Sokağı'ndayız, Kemeraltı'nda. Buranın kahvesi çok meşhur.
Burası ünlü bir kahveci mi?
Buradaki herkes ünlü.
Lokum acıktım bu arada.
Biz iki tane sade kahve istiyoruz.
Söğüşçü ama cimbomlu söğüşçü. Ekin abinin tavsiyesi baba.
Ekin abi söylemişse güzel söylemişti.
Bak esprileri falan varmış.
Bakacağız.
Hadi bakalım o zaman. Söğüş, dürüm, dürümle akar.
Ben bir tane yiyeceğim.
Beş tane alayım abi. Beş dürüm keser herhalde.
<laughs> Keser.
Gençler vallahi mekan çok güzel böyle sarı kırmızı. Bu arada ben Galatasaraylı değilim. Ben takım tutmuyorum. Futbol bilgim de yok, ilgim de yok. Ama buranın mekan sahibi şu an yokmuş. Çok güzel esprileri var ben duyduğum kadarıyla. Söğüşün içinde beyin istemeyince he sen Fenerli istiyorsun falan diyormuş.
Der.
Diyormuş.
Biz demiyoruz.
Ben demiyorum.
<laughs>
<laughs> Ama mekan çok güzel. Çok tatlı bir yer yani böyle.
Şu dört.
Bu dördü bana. Okey.
Al bu da senin.
Bu da benim.
Sen başlayabilirsin oğlum. <laughs> Ben arkadan gelirim.
Harbi güzel ha.
Kağıtlarını yiyor muyuz oğlum?
Onları yiyorum.
Vallahi ben bunu anca bitiriyorum.
Ben ikinciye geçtim.
Hadi canım.
Oye, morenita, sácame a bailar, que yo tengo pena, quiero vacilar contigo, contigo y con nadie más.
Bana çok fena ağırlık çekti oğlum. Sana?
Eh, ama yemek yemek yoruyor insanı değil mi?
Çok. Sen sıkılmıyor musun o kadar yemeği ya?
Spor gereği beslendiğim için alıştım. Görev olarak besleniyorum. Normal hayatım öyle olduğu için de bunlar çerez. Şuna baksanıza arkadaşlar, içi gerçekten bayağı dolu ya. Kokoreç babacım.
Geldik abi.
Sokak lezzeti deyince zaten İzmir'in kokoreçleri.
Karşıyaka kokoreçteyiz.
Vallahi ben acıktım biraz biliyor musun?
Ben, ben de çok acıktım. Ben vallahi, vallahi ben, ben de acıktım.
Bir vapura mapura bindik, biz geri geldik Karşıyaka'ya bu arada Alsancak'tan.
Benimki geldi, gözüm kötü kötü bakıyor benimki de.
Vallahi biraz vapur mapur sıcak mıcak bir acıktım.
<laughs> Ya geliyor senin.
Ha geliyor geliyor benimki.
Geliyor geliyor.
Sen hikayeyi anlatırken ben bir yarımı gömdüm.
Tengo que
Bu videoya bir anjiyo sponsor lazım ama.
Ya Allah.
<laughs>
Ağzını ayrı açtım.
dónde darle, la neta me ha ido mal y no sé cómo aliviarme. La neta me ha ido
Vallahi üzümü yiyoruz.
İzmir'i yiyoruz harbiden.
cómo aliviarme.
Midye. Midye yiyelim.
Tengo que salir de aquí.
Kaç tane yeriz?
Şu büyüklerden yirmi tane yiyelim, hafif olsun.
Tamam yirmi tane alalım o zaman.
Aynen öyle.
Doymak bilmiyoruz. Devam.
Sen doymak bilmiyorsun lan, ben doydum.
Haydi bakalım.
¿Qué han de decir de mí? Mis abuelos enterrados, la playa donde nací.
Ben bir on tane daha alabilir miyim ya? Bir de bir su, su alabilir miyim? Soğuk olsun.
Hani bitirmiştik lan.
No tengo pa' dónde darle. Tengo que salir de aquí. No
Hocam biz bir on tane daha alabilir miyiz ya?
Yeme oğlum, yeme. Yeme bu ama yeme, harbiden yeme. Acı oğlum bu bir de.
me, la neta me ha ido mal y no sé cómo aliviarme.
Havada bulut yok. <laughs>
Hocam ben bir...
Senin şarkına.
<laughs>
Kapat. Kapat onu, kapat.
Midyeyi de bitirdik. Arkadaşlar pizza. Benim zaten burada bir videom vardı. Birkaç videom vardı. Babam da hiç yememiş. Bir getireyim dedim sana.
İyi yap.
Bir gömelim, pizza gömelim. Biliyorsun ben mekanın çeyrek altından alıp batırdım burayı geçmişte. <laughs> Bak ne oluyor biliyor musun? Bir yerde yiyoruz, yürüyoruz, acıkıyoruz yürüyünce. Şekerim düşmüş.
yirmi dakikadır bir şey yemiyoruz o yüzdendir. Hmm. Öyle tuhaf sesler çıkarmak zorunda mıyım ben de?
İçgüdüsel.
Yok, benden çıkmıyor öyle sesler.
<laughs>
Ah! Ah! Ha başka? Başka ne diyeceğiz? Ah! Ah! Oğlum mi yapıyoruz, yemek mi yiyoruz? <laughs>
Yemekle bütünleşeceksin. Vallahi güzeldi.
Ziyade olsun, bunun hesabını ödersin artık.
Ayıp ediyorsun. <laughs>
Ha, o zaman bir tane daha söyleyebiliriz aslında.
Gel söyleyelim. <laughs>
Oğlum bu ne lan?
Baba tatlı söyledim bir tane gitmeden yolluk. Bak üstü böyle Antep fıstıklı. Oreo, rulokat falan bir şeyler var. Yükle reis.
Allah'ım sen bana yardım et.
Şekerimiz düşmüş ya babam.
otuz saniye ayrıldım, tatlı geldi. <laughs>
Oh, son. Seni son olarak Reyyan Pastanesi'nde, bak burada çikolatalardan hepsinden çeşitli aldım. Gömeriz, değil mi?
Gömelim.
Kahvemizi de gömelim.
Yemek yeme kısmına alıştım da bu ses kısmına alışamadım.
Kibar birisin sanırım.
Öyleyim. <laughs>
<laughs> Ben ilkel atalarımızın izinden gidiyorum. Homo erectus çok kral adam.
Bravo. Vallahi çok iyi yaptın oğlum. İyi ki geldin.
Sağ ol babacığım. Çok
Sayende rejimin ağzına tükürdük. Kilolar geri aldık.
bir haftada eritirsin.
Bir hafta eritmem lazım. Koşular, yürüyüşler, otlar, sebzeler beni bekliyor.
Çok güzel bir gündü. Çok doyurucu bir gündü.
Evet.
Biz bu videoyu burada kapatıyoruz artık arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.